İstanbul Maltepe'de iki kişi arasındaki kavga tek bir yumrukla felaketle sonuçlanmıştı. Darbeyi alan adam komaya girdi, yaşam savaşı veriyor. O anların öncesine ait yeni görüntülere Ekol TV ulaştı.
Tek bir yumrukla komalık etmişti.
Benim oğlum o kadar kötü bir yumruk almış ki o an orada düşmüş, kalbi durmuş. Yani görüntülere bakıyorum, aklım çıkıyor.
O yumruğun öncesi de vardı. İstanbul Maltepe'deki şiddetin yeni görüntüleri ortaya çıktı. Her şey iki sürücünün trafikte tartışmasıyla başladı. İddiaya göre Erkan Temiz alkollüydü. Tartıştığı Enes Özcan'ın peşine düştü. O takip felaketle sonuçlandı.
Enes Özcan aracını durdurdu ve o sırada Erkan Temiz'in otomobilini gördü. Yanına gitti, neden beni takip ediyorsun diye sordu ve işte o an kavga başladı.
Enes Özcan Erkan'ı yere düşürdü. Üzerine çıktı ama o an vurmadı. Çevredekiler müdahale etti. Taraflar ayrıldı.
Kavga o an bitmişti ya da herkes öyle sanıyordu. Çevredekiler gittikten sonra ikili yine karşı karşıya geldi. Felaket de o an geldi.
Enes Özcan 48 yaşındaki Erkan Temiz'i tek yumrukla yere serdi. Adam başını sert bir şekilde yere çarptı. İlk yardımına da yumruğu atan genç koştu.
Gardını alıyor, arkaya doğru kendini getiriyor.
Hastaneye kaldırılan adam komaya girdi. Yaşam savaşı sürüyor. Annesi oğlu için gözyaşı döküyor.
Benim oğlum orada yatıyor. Sadece beden beden yatıyor. Konuşuyorum, duymuyor.
30 yaşındaki Enes Özcan ise bu olay sonrası 4 ay ev hapsi cezası aldı.